Böyle ilk buluşmada şiir yazma sorusu gelmişti. Aman kardeşim, aman kardeşim yapma sakın böyle bir şey. Sakın ha sevgili kardeşim. Seni uyarıyorum. Ve genel bir uyarı paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. 21. yüzyılda şiir miyir yazmayın. Bırakın bu şiir işini. Bu şiir işini rafa kaldırın. Serbest şiir. Bekleyin şu düzelsin şiir işleri, ondan sonra yapın. Uma 55 geri döndü ve Grey Pumberius'a abonelik hediye etti, eyvallah. Yapma, erkek kadın fark etmez, müthiş bir dalga konusu olursun 20 sene göre. Kesinlikle bak, kesinlikle. Her türden şiir sizi hokkabaz gibi gösterir. Yani bir kızla tanıştın ya da bir oğlanla tanıştın. Merhaba, işte nasıl gidiyor araba? <clears throat> Ne yazacaksın abi? Ne yazabilirsin? Nasıl bir şiir yazabilirsin? Yani sen <coughs> Arif Nihat Asya mısın? <laughs> Ya, hani nereden çıktı bu şiir sende? Atilla İlhan mısın? <coughs> Yazma şiir falan. Mektup falan da yazmayın. Mektup yazdım acele oku oku ecele. Alev atın, diyaloglarınızı bu şeylerin üzerinden kurun. Hani olur ya mesela mektup yazdım onun okuyacağı yere bıraktım. Yapmayın. Ne bileyim işte bir şeyler yapın. Nasıl yapılıyor şimdi? <coughs> Alev atın, bilmem ne atın, bir de jest yapabilirsiniz ama böyle abartı jest yapmayın. İnce kibar jestler yapın. Böyle ufak tefek şeyler insanların hoşuna gider. Ama manyak gibi evinin önüne gidip Tülay diye böyle adını alevlerle yazmayın. Yani tabii ki bu manyaklığa bitti, onların zamanı bitti. O romantizm bitti abi. Yani elime gitar aldım şeyin altına serenat. Ya nereden çıkıyor böyle şeyler ya? Bunları yapmayın oğlum. Bir de kızı da utandırırsınız veya oğlanı da utandırırsınız. Ya tiksinti getirirsiniz kendinizden. Ayrıca şiir yazdığınızda muhtemelen çok cringe olacak o şiir. İşte ve gözlerim vardı. Gözlerin iki taneydiler. Onlara baktım ve dünyayı unuttum ben. Gözlerim vardı. Gözlerin iki taneydiler. Abi tamam, gözlerin iki tane. Onu şimdi yazarsın. Kız da bunu bir Twitter'a koyar. Hokkabaz gibi olursun, rezil olursun. Gözlerin dolgun ve yuvarlaktı. Gözlerim vardı. İki taneydiler. Abi tamam yani yapma. Yapma.
Yani bak şiir ses kaydı olarak da okumayın. İlişki bir aşamaya gelir. İlişki bir aşamaya gelir. Bir akşam böyle soft bir akşam olur. Ya şiir sever misin falan. Ya şiir sever misin? Oralardan yürüyün. Yani yazan zaten yazacağını yazmış. Duygularınızı açık ifade edin. Artık bu devirdeyiz. Öyle istiare, metafor, <laughs> şey, eğretileme bunlara gerek yok. Şimdi eskiden neyse yani kıza bir şey diyemiyor. <laughs> Hani başka şey diyemiyor. Diyemediği için de teşbihi beliğden istifade ediyor. Mübalağadan istifade ediyor. Didem yüzüne nazır, nazır yüzüne didem. Abi tamam nazır, dert ne? Dert ne orada? Başka dert. Onu şimdi artık direkt söyleyebiliyorsunuz. <laughs> O nedenle ateş atın birbirinize. Yani onlar da telefon olsaydı ellerinde, Instagram olsaydı ateş atarlardı, patlıcan atarlardı. Yani bir oradan bir kanallar bulunurdu yani. Yani bir de <laughs> şiir yazan insan zaten ilişkisi kötü olan insandır. Şiir yazan insan ilişkisi kötü olan insandır. Yani mesela ilişkisi çok iyi olan bir insan niye şiir yazar? Manyak mı bu insan? Kızla çıkmaya başlamışlar, oğlanla ya da çıkmaya başlamışlar. Geziyorlar, eğleniyorlar. Niye şiir yazıyorsun abi? Sen hasta mısın? Ama kavuşamazsın, anladın mı? İşte senin hasretinle yağmurlarda yürüdüm. O şeyleri de kaldır, yakaları da kaldır böyle. Yağmurlarda yürüdüm, öyle oldum. Yani neyse işte hani <laughs> patlıcan olmaz, kalp olur, ateş olur. Yani edebiyatçı adamın ne ilişkisi iyidir, ne anasına babasına hayırlı evlattır. Romantik adam çünkü. Kafa başka yerlerde. Hercai adam. Anladın mı? Hani o ters ol. Ya o loser bir şey. O geride kaldı. Bitti. Yazmayın şiir falan. Sevgilinize şiir yazmayın arkadaşlar. Birinden hoşlanıyorsanız gidin söyleyin. Olursa olur, olmazsa da bye yapıp gidin. Başka şeylere akın. Başka ortamlara akın. Bye bitches deyip yani <laughs> selamet deyip gidin yani.
Bu da takıntı haline de getirmeyin yani. Böyle duvarda resmin var aldırmıyorum. Masanda resim. Abi oralara girmeyin yani. Niye giriyorsunuz ki? Seneler sonra utanacaksınız bu yaptığınız şeylerden. Ya tabii belli bir yaşta şey olur. Belli bir yaşta bunlar iyidir ama şey değil. Bir de şeyi karıştırmayın. Yani insan çoğunlukla böyle aşık olduğunu falan zanneder yani. Herkese aşık olduğunuzu zannedebilirsiniz. Hele belirli bir yaşta herkes herkese aşık olduğunu zanneder yani. Yani bir şey var ya. Özledim dedim diyorum ne yapayım diyor. Ağlıyor kız yani. Özledim diyorum ne yapayım diyor. Yani o noktaya geldiği yani gelinen haller çok olur yani o yaşlarda. Çok olur abi. Sonra geçer gider. Bir daha hatırlamazsın yani o şeyi. O kız da hatırlamaz, sen de hatırlamazsın. Yani öyle aşk. Maalesef bu gerçekleri birinin size söylemesi lazım. Yani bu yalanı ısrarla insanlar sürdürüyor yani. Kamuran Akkor'un şarkısını sizlere armağan ediyorum. Değil mi? Kamuran Akkor'un da. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan. Yani ha, gerçek aşk başka bir şey ama ergenlikte olur abi yani işte tamam onu seversin o da seni olur. Hoşlanıyorsunuz biraz çıkın gezin dolanırsınız ayrı bir şey. O kadar ama yani çok büyük anlamlar yüklemeyin yani. Çok büyük anlamlar yükleniyor. Ondan sonra da hayal kırıklıkları, bunalımlar, buhranlar. Ah ben işte ne <laughs> özledim diyorum ne yapayım diyor. Var ya o kız ya. Onun gibi ağlıyorsunuz ondan sonra. Yani yazık günah ya. Gencecik insanlarsınız yani. Ciğerinize nefesinize yazık böyle <laughs> şeyler için yani. Ya yapmayın işte. Kendinize hayatı zehretmeyin. Bu kadar melankolik böyle bir şarkılı bir şeydir bir de bu biliyor musun? Yani bizde vardır bu. Kavuşamama böyle hep bir hasret, içim yanıyor. Var ya bir dayı var ya mesela işte. Benle gelirsen gel dedim, gelmezsen daha yürüyorum dedim. Gelmedi benden, benim için hayat bitti. Abi niye bitsin hayat ya? Da bulurdun ya. Daha iyisini bulurdun.
Ya niye bu kadar arabesk bir şeyin içine soktun kendini? 20 yaşında bir adam sokmuş kendini bu psikolojiyi, 60 yaşında röportaj yapıyorlar adamla. Ya 60-40 senesini mahvetti adam. Sebep ne? Benle gelirsen gelin dedim, gelmezsen dedim şu yokuştan aşağı inelim dedim. Adam yokuştan inmiş, hayatı bitmiş ondan sonra. Niye abi? Niye böyle bir şey yaptın ya? E tamam ama hani kız senin için gelmiyor muyum? Bye bitches deyip devam et abi. Yani <laughs> bye deyip git abi yani. <laughs> Takma kafanı. <laughs> Yani mesela şimdi ben senden hoşlanıyorum dedin. Kız ben senden hoşlanmıyorum. İyi zaten ben de seni yoklamıştım. Yani yoklama macunu çekiyordum de git. <laughs> Yani mesela, değil mi yani? Böyle de olabilir ya. Ha bu şey değil böyle ama manyak böyle mi yani şey gibi zampara gibi dolaşın demiyorum ortalıkta. Ama yani bu takıntı haline getirmenin bir anlamı yok. Yani çünkü yaşadığın şey aşk değil aslında. Yani evet. <laughs> Dayı gözyaşlarıyla sigara içerek böyle sen yarimi dun bilmem ne yokuşu iniyor. Kız o sırada DM'leri kontrol ediyor. <laughs> Yani dead scrolling yapıyor kız şeyi. Reels izliyor. Yani baba bakın keyfinize, hayat yani bu heveslerinizi büyütmeyin. Hastalıklı bir yere taşımayın. Psikolojinizi bozmayın bunlarla. Bir de şu var abi. Gerçekten insanın belirli dönemlerde belirli insanlarla kurduğu ilişkiler bitebilir ya. Ya buna da mesela şey olmamak lazım. Biter abi yani. Biriyle çok güzel günler yaşarsınız. Sonra biter abi onlar. O da güzel olur. Yani bir geride güzel bir hatıradır mesela, değil mi? Çok ilginç. Geçenlerde başıma bir şey geldi. Bir arkadaşımı gördüm rüyamda. Sonra sabah uyandım. YouTube'da bir videomun altına yorum yazmış. Çok duygulandım. Yani o da şey demiş yani sen işte senin böyle güzel bir kalbin olduğunu biliyordum ben falan. O da benim çok sevdiğim bir arkadaşımdı gerçekten. Bana Şeyde bu yıllıkta şey yazmıştı. Muhtemelen bir daha görüşmeyeceğiz seninle. Yani o <laughs> minvalde bir şey yazmış. Muhtemelen bir daha görüşmeyeceğiz seninle. Ama seninle görüştüğüm zaman, seninle geçirdiğim zaman çok keyifliydi gibi bir şey yazmıştı. Ve ona bugün hak veriyorum. Yani mesela bugün gerçekten evet. Yani gerçekten çok mantıklı ve doğru bir şey yazmış yani. Yani senle bundan sonra muhtemelen görüşmeyeceğiz. Liseden mezun oluyoruz. Farklı dünyalara gidecek. Şimdi ki hakikaten o arkadaşım Amerika'da başka bir hayat yaşıyormuş falan. Sonra konuştuk işte bu olaylardan sonra da. Yani ama başka bir hayat yaşıyor. Ben başka bir hayat yaşıyorum. Ama o geçirdiğin zamanın iyi olması yeterli aslında. Hani ben onu her zaman iyi anacağım. O beni her zaman iyi anıyordur diye düşünüyorum. En azından YouTube yorumu öyle gösteriyordu. Yani tamam abi. Yani her arkadaşımızla ya da her sevgilimizle ya da ne bileyim yani hatta herkesle yani. Ölene kadar sürecek bir şey olması da gerekmiyor her zaman. Bazen de bitiyor. Bazen arkadaşlıklar da bitiyor. Yani mesela benim çok yakın arkadaşlarım vardı. Artık yok, yok mesela o kadar arada birbirimize laf sokuyoruz. Lan hayırsız arayıp sormuyorsun falan. Çok güzel arkadaşlık yaptık. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu. Ama bağlamlar farklı, hayattaki koşturmalar, çevreler falan farklı. Tamam eyvallah yani. Bir yerden sonra bitip sıkılabilirsin ayrıca yani. O da bir seçenek. Bir de işte dullara tavsiye var mı hocam yazmış. Ya dullara tavsiye. Bak mesela o da evlilik de bizde çok problemli. Evlilik de çok problemli abiciğim. Yani işte evlilik tamam evlilik evet. Ölene kadar olması beklenir. Bu bir şeydir yani evlendiğin zaman hastalıkta, sağlıkta, darlıkta, yoklukta hep beraberiz dersin ölene kadar. Tamam evet yani böyle söz vererek başlıyorsun. Ama <clears throat> bizde evlenmek de ayrılmak da çok travmatik şeylere dönüşüyor. Kavgalar, gürültüler, vazolar fırlatılıyor. Çünkü insanlar duygularını net ifade etmiyorlar. Duygularını net olarak ifade ederlerse başlarına gelecek olan şeylerden korkuyorlar hep. Yani mesela Ben işte bunu sevmedim. Ben bunu beğenmedim. Ya da beğendim. Ya da ya ben senden sıkıldım artık. Mesela bunu söylemek çok zor geldiği için insanlara şöyle bir şey oluyor yani. Sıkıldığını belli etme şeyi. Ya da ne bileyim işte ya hep birikiyor bunlar, biliyor musunuz? Ya da işte senin şurandan rahatsızım diyemediği için insanlar yıllarca biriktiriyorlar içlerinde. Ve bununla yüzleşmekten korktukları için başka şeylere sarmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş bir de sarıyorlar. Yani mesela çok saygısız bir şey bence. Bir insanın bir insanı mesela aldatması. Hani tabii şey yani bunlar zor şeylerdir. Hani kimse de ben asla yapmam demesin ama ayıp bir şeydir. Yani olmayacak bir şeydir. Sadakatsizlik. Ama ne oluyor? Oraya giden bir süreç var bir de. Karşılıklı olarak yapılan hatalar var. O hatalar neler? İşte bu benim söylediğim o kendini ifade etmemelerle olan bir şey. Kendini ifade edeceksin abicim. Yani ağlamayana meme yok diye bir şey var değil mi? Yani duygularını ifade etmesini öğrenmesi lazım insanın. Korkuyor insanlar duygularını ifade etmekten. Ben üzgünüm, ben kırgınım. Ben bundan hoşlanmıyorum, ben bundan hoşlanıyorum. Bir de şöyle de bir tabii problematik bir şey var. İnsanların kendi hayatları olmadığı için evlilik de hayatlarını var etme gibi bir sorunlu bir yere gidiyor. Yani ben işte iyi bir hanımım, iyi bir kocayım. Bütün hayatımda bu. Bu kadar. Bir örnek kıyafetler giyeceğiz. Her pazar mutlaka kahvaltıya gideceğiz. Ya öyle bir şey olması gerekmiyor yani. Hani o şart değil arkadaşlar. Öyle bir mesela sürekli iç içe yaşamak da şart değil. Ya bir insanla evli olursun. O senin hayatın vardır, onun hayatı vardır. Ama beraber olmaktan, birlikte vakit geçirmekten, birlikte bir şeyleri aşmaktan, sorunları aşmaktan zevk alıyorsundur. Birbirine destek, dayanak oluyorsundur. O ilişki sürer. Ama çok birbirine endeksli, birbirinin güdümünde bir hayat sürmez. İşkence olur iki taraf için de. Bütün hayat o ev yani. Başka hiçbir şey yok. Yani. Sonra bir de tabii işte yani duygu şeyi olmadığı için trip atarak sorunları çözme şeyi var. Ne oldu sana böyle? Yok bir şey. Yok bir şey. Ya niye söyle? Bir şey varsa söyle değil mi mesela? <laughs> Yani gerçekten problemli.
Bir de işte bu gerçek duygu ve düşünceler ifade edilmediği için başkasına uygun yaşam diye bir şey var. Yani benim aslında istediklerim, benim aslında hayatta olmak istediğim her neyse onu tamamen bir kenara bırakıyorum. Partnerim mutlu olsun diye yaşıyorum. Sonra bir gün <clears throat> bunu yaşamaktan vazgeçiyorum. Böyle böyle şeyler de gördüm mesela. Böyle çiftler de gördüm. Sonra vazgeçiyor bir yerde. Ya o zamana kadar ama sen kandırdın karşı tarafı. Yani sen bütün bunlardan çok mutluymuşsun gibi yaptın. Bütün bunlar çok iyiymiş gibi yaptın o ana kadar. E sonra ne oldu? Sonra bir gün bir anda şey demeye başlıyorsun. Ben işte çok fedakarlık yapıyorum. Ben aslında öyle yapmak istemiyorum. Ben böyle yapmak... Abi onu baştan söyleseydin ya babacığım. Yani. İşte ama o zannediyor ki bu iyi bir şey. Yani ben iyilik yapıyorum. Dolandırıyorsun karşı tarafı. Karşı taraf zannediyor ki sen bundan mutlusun. Ve bir sorun yok. Yani atıyorum. Biz <laughs> şey vardır ya Türk ailesinde. Annemlerle bir ay yazlığa gidelim mi? Olur tabii tabii gidelim falan. Sonra annemlerle bir ay yazlığa gittik. Ya bunu baştan <laughs> söylesene, hayır istemiyorum. De yani mesela. Çünkü ama onun riskinden korkuyor. Yani böyle bir şey dersem beni sevmez. Beni sevmediğine göre ben onun seveceği bir versiyona kendimi sokmam lazım. Ama o versiyon sen değilsin ki, yalan söylüyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Sonra da adam ya da kadın senin olmak istemediğin versiyonunla karşılaşınca diyorsun ki bunun kabahatlisi sensin. Beni annenle bir ay tatile götürdün. Abi onu söylemedin ki sen. Adam bunu bilip ya kadın bunu bilemez ki. Bilmiyor ki onu. Söylemen gerekiyor. Yani müneccim değil kimse yani. Bundan dolayı da şey yapamazsın. Bundan dolayı suçlayamazsın. Yani. Ve boşanmalar Allah'ım nasıl yani, ne kadar zor bir şey ya. Ya işte belli ki ayrılacaksınız mesela, değil mi? Belli yani. Hayır, bitmiş artık. Yani birbirinizi sevmiyorsunuz artık. Adam böyle şey yani azgın teke sendromu dışarılarda dolanıyor. Kadın bir hallerde. Surat böyle oturuyor evde gri pijamaları. Ya abi hoşça kal deyin birbirinize iki tane insan olarak. Allah selamet versin. Hayatında sana başarılar diliyorum. Tokalaşalım.
Yani bitsin mesela, değil mi? Yani niye bitmiyor evlilikler? Ben işte yuvamı ayakta tutmak için bir şey yaptım falan. Ne yaptın? Rezil ettin yani. O kadar mutsuz. O kadar mutsuz bir şekilde yaşıyorsunuz ki. Yani bunun mutsuzluğu sürdürmenin alemi yok ki. Tamam, iyi bir şey değil boşanmak. Hani zırt diye boşanmayın. Tabii ki ayakta tutmak için çaba gösterin, gayret edin ama bir yerde hoşça kalın yani. Düzgünce ayrılalım. Artık hani geri dönülmezse o ayrılık. Düzgünce ayrılalım. Yani birbirini videoya çekip senin bilmem ne kırılsın diyen insanlara dönüşmeyin yani. Yani bu iş medeniyetle çözülebilir yani. Olay o. Ama onu çözmeye şey yapmıyorlar. Yani onu çözmeye yanaşmıyorlar. El alem ne der? Ben boşanmış bir kadın olacağım. Ne olacak benim halim? Abi yani şöyle de bir şey yok mesela. Gerçekten de yani biz hayatımızın sorumluluğunu birbirlerine yükleyemeyiz aslında. Öyle bir şey olmaz. Hayatımızın sorumluluğunu birilerine yükleyerek yaşayabilir miyiz? Yani ben o zaman bana kim bakacak? Kendin bakacaksın abi. Yani herkesin hayatı, değil mi? <laughs> Yani herkes kendi hayatında ayakları üzerinde durmak için bir proje düşünmek zorunda. Yani başkasına bağlı olarak yaşamak zorunda değilsin ki. Mücahit Yılmaz abonelik göndermiş. Teşekkür ediyorum. Şu kurak abonelik çöllerinde bir damla su oldun. Şöyle adeta böyle ölüm döşeğindeki yayıncının dudaklarına şöyle bir zemzem sürdün. Teşekkür ediyorum. Aynen aynen, evlenin öyle yurt dışına kadınlarla da çocuğunuzu alıp yurt dışına kaçsınlar. Sonra Show TV'ye çıkarsınız elinizde kimlikle böyle. <laughs> Şöyle sekanslar var ya. Kızımı aldı. Değil mi? Hep öyle oluyor çünkü. <laughs> İlk kavgada <laughs> uçak nereye gitti? Donetsk'e gitti. <laughs> Artık ne çocuk var orada ne kadın var. Ha, siz buraları daha mı farklı zannediyorsunuz? Yok canım. Devre arası oldu herhalde millet, evet çıkmıyor. Evet yani bir vasilik hali var yani.
<laughs> Bir tane şey vardı. Böyle garson bir abla vardı. Rusya'da Ukraynalıydı. Daha beterleri de oluyor. Mesela Filipinli ile evlenmiş. Filipinli alıyor götürüyor. <laughs> Yani Filipin'e gitmeye de gidilmez yani. Hani gideyim de çocuğu alayım falan gibi. Ya şöyle bir şey var. Bir tane Rus abla vardı. Çok <laughs> tatlı bir hanım ablaydı. 40 küsür yaşlarında. Elinde sigara şey yapıyor işte, tabakları topluyor falan. Biz arada muhabbet ediyorduk onunla. Benim koca, ben onunla tanıştığım klapta her şeyler var. Her şeyde yolları vardı. Sonra gitti. Hoca oldu. Sakalları uzadı. Ben de bir <laughs> şey gibi oldu. Ondan sonra şimdi beni beğenmiyor diyor. Ben seni tanıştığımda böyle değildin ki sen falan. <laughs> Sürekli adamdan şikayet ediyor. Adam İsmail Ağacı olmuş. <laughs> Adam klapta tanışmış kızla evlenmiş, sonra İsmail Ağacı olmuş. Bir de onlarda şey var ya, her şey böyle görsel olarak da resmetme alışkanlığı. Biz klaplara gidiyor o zaman. Ipts, ıpts, ıpts, ıpts. <laughs> Yani adam öyle bir keskin dönüş yaşayınca bu sefer ablayı beğenmiyor. <laughs> Haram böyle dolaşma <laughs> falan filan. Ya kardeşim sen Ukraynalı ablayla klapta tanışıp evlenmişsin. Ya ben boşanırken meslektaş sınıf arkadaşım yaptı protokolü. Feminist bir arkadaş dönüp bana yanlış şey istedin ha, salak olma demişti. Dedim içinde olmalı insan. Ya tabii ki canım ya. Ya bir şeyin de lüzumu yok arkadaşlar. Yani her boşandığımız insan mesela ölmeli değil. <laughs> Anladın mı? Mesela bunu da insanlara anlatmak lazım. Yani geçinemiyorsunuz. Çok kötü bir evlilik. Ya tamam abi işte. Kurtulun birbirinizden yani. Yıllarca Allah'ım git gel mahkemelere bilmem ne. Yılmaz Erdoğan yazmış bu evliliği. <laughs> Aynen. Muaşaka 2. Hınç hınç olan. Donuna kadar alacağım onu. Süründüreceğim. Cabrero abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Yani tabii ki nafaka işi şey. Belli bir yaşın üzerindeki kadınlara gerçekten gerekiyor. Çünkü Türk gelenekleri maalesef şey yapmıyor. Yani o kadın ev hanımı olarak yaşamış. 60 sene. Yani bir zahmet de evet yani dayı gelmiş 70 yaşına. 25 yaşında bir tane kadın işte bana bilezik alsan seninle evlenirim <laughs> dedi diye evlenmeye karar veriyor. Kadını sokağa. Ya o artık şey vicdansızlık. Ama Şeyi makul buluyorum. Yani evlilik süresiyle bir şeylerin sınırlandırılması makul. Söz gelimi atıyorum 10 senelik bir evlilikse atıyorum 1 senelik, 2 senelik bir nafaka süresi koyarsın. Tamam, artık o sırada kendi iş hayatında kur bu arada tabii ki yani. Bir ömür boyu nafaka absürt. Bence doğru değil. Yani ve bak iki insanın da hayatını kötü etkiliyor aslında, biliyor musun? Çünkü adam yeni biriyle tanışıyor, evlenecek. Sürekli olarak bir nafaka problemi var evde yani. Tutturamıyor bir sonraki ilişkileri de. O sebepten dolayı. Hani ekonomik olarak sıkıntılı, sürekli nafaka ödemesi lazım. Onun kafada onun şeyi var. Karşı tarafla sürekli diyalog devam ediyor. Yani bitmek bilmeyen bir eziyet yani. Aslında öbür taraf için de şey yani problemli bir şey aslında yani. Görmek istemediğin adamdan 20 sene bu adamla bir ilişki kurmaya mecbursun. Ve onun parasıyla yaşayacaksın yani. Kendine yakıştırıyor musun? Bence doğru değil. Ya tabii canım yani. Neyse, bu konular da böyleydi.